Hocam cenazeler yıkanıyor, kefenleniyor. Kefenlendikten sonra cenaze yakınları bazı örfi olarak bazı kimseler cenazeyi yani kefeni açmak istiyorlar. Bu kefenin açılıp bakılmasında bir sıkıntı var mıdır? Dinen caiz midir?
Yakınları diyeyim, hani oğlu, babası, amcası, dayısı, birinci dereceden yakınları ister kefenlenmeden önce, ister yıkanıp kefenlendikten sonra görebilir. Dinimizde bunun için bir engel yoktur. Kadını, yani bir vefat eden bir hanımsa onu sade mahremleri görebilir. Oğlu mesela, abisi, babası hani gibi görür. Kadının başka erkeklerin görmesi caiz değildir. Ama erkeği kadınlar da erkekler de görebilir. Burada şuna dikkat etmek lazım. Yani ölümde insanın şekli değişebiliyor. Yani surat yapısı, ne bileyim ağız, çene yapısı maalesef değişebiliyor. Farklı bir hal alabiliyor. Bu da mesela ben birkaç kere gördüm. Mesela cenaze açılıyor. Bütün herkes sırayla. Hani biz eskiden böyle bir şey görmedik yani. Bütün herkese böyle hani bir ziyaretmiş gibi yanından geçenler bakıyor, yanından ben şaşırdım yani bu şekilde. Şimdi niye onun yanından çocuklar da geçiyor? Onun yanından belki psikolojik sorunu olan da geçiyor ve etkilenebiliyor. Rahatsızlık olan insanlar bundan etkilenebiliyor. Çocuklar etkilenebiliyor. Hatta psikolojileri bozulabiliyor, unutamayabiliyor. Böyle bir zararı olabiliyor. Bunu bu şekilde yapmamak lazım. Evet, görmek caizdir ama yani böyle her gelen de görsün anlamında da bu şekilde ben fikrimi söylüyorum. Böyle bir sıkıntısı var. Ancak birinci dereceden yakınları elbet görebilir. Bunu da söylemiş olayım. İnsanlar merak ediyor. Belki ömründe ilk defa bir cenaze görecek. 13 yaşında bir kız, 14 yaşında bir erkek. Hani ya da 9 yaşında sen sokmuşsun, cenazeyi koymuşsun meydana. Bak ben bunu da hiç görmedim. Son dönemlerde görüyorum ama bunu. Bakıyorsun medrese öğrencisi aynı zamanda ama 10 yaşında bunlara engel olmuyorsun sen. Hani cenazenin yüzü soğuktur, rengi atıktır, değil mi? Gelecek farklı bir şey görecek, korkacak çocuk. Yani bu şekilde yapmamak lazım ve bu şekilde adet haline getirmemek lazım. Evet, görülür ama görecek bir şey kişi bellidir yani. Abisi, babası, annesi görsün, tamam, hani nedir yani sergi açmak gibi. Bunu ben şahsen yadırgadım. Bu hoş bir şey değil. Çünkü orada bir bakarsın bir iş yapayım derken yüzlerce insanın aylarca psikolojisini bozabilirsin yani. Etkilenir. Ağzı buruşmuştur, dişleri çıkmıştır, farklı bir şekil görür. O çocuğun rüyasına girer. O kadın ondan etkilenir. Çocuğu varsa çocuğunu düşürür. Evde huzursuz olur, korkar. Bu cenaze yani soğuktur yüzü yani.
Bir buna dikkat etmek lazım. Bir de nasıl açılır? Eğer şimdi kızı görmek istiyor, ablası görmek istiyor, annesi görmek istiyor. Eğer orada bir feryat, kendini kaybetme bir durumu varsa o durumda da göstermemek lazım. Açmamak lazım. Yani bunun usulü kendimizi kontrol edebileceksek, hani böyle taşkınlık yapmayacaksak en yakın birinci derece birkaç kişi görür, devam eder. Defin işlemi yapılır. Yoksa sergi şeklinde bütün köy halkının görmesine lüzum yok. Biraz önce anlattığım sıkıntılar olabilir derdinden dolayı. Ancak dinimizde bir yasaklığı var mıdır dersen yoktur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.